İyi haftalar karavan severler. Bugün yirmi üç Nisan. Başta kendi çocuklarım olmak üzere tüm dünya çocuklarının yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Şimdi bu haftaki videomuza geçelim. Ee, bu haftaki videomuzda sizlere su tesisatı ile ilgili ilklerden bahsedeceğim. Karavanda yapmış olduğumuz ilklerden. Şimdi su deposu girişi için Tofaş grubu aracın e, benzin depo bağlantısından yararlanarak pratik bir çözüm elde etmiş olduk. Bu parçanın orijinali e, daha uzun. E, bunu depomuzun bağlantı noktası mesafesince kısalttırdık. Daha sonra e, orijinal bir Tofaş grubu kilitli kapak satın alarak uygunluğunu kontrol etmiş olduk. Ekran resminde görmüş olduğunuz parça Tofaş grubu araçların benzin depo bağlantılısı. Bu parça yaklaşık yüz yirmi yüz otuz T L civarında. Bunu uygun mesafe boyunca biz kesmiş olduk. Ee, bu şekilde değerlendirdik. Şimdi karavanlarda kullanılan kilitli gene su depo bağlantılarının, e, örnekleri var. Bunlar yaklaşık, e, ekranda gördüğünüz rakamlarda. E, tabii biz burada ekonomik bir çözüm elde etmek için, e, bir planlama yaptık. Bunun için, e, bu şekilde bir çalışmamız oldu. Tofaş grubu araçtan, e, çıkma olarak aldığımız bu parça elli T L idi. Bu parçayı şimdi temizliğini de yapacağız birazdan. E, üstündeki kapağı da, e, tekrar bir kontrol amaçlı kilitlerini deneyelim. Gördüğünüz gibi sağlıklı bir şekilde çevrildi ve kilitlendiği zaman açılmıyor. Parçanın kesilen noktasından iki parmak, e, gırtlak, e, boru ile birleştiriyoruz. Tabii bunu temiz su depomuzun mesafesini ölçerek, e, kısaltacağız. Depodaki, e, parça ölçüm yaparak. Burada, e, bu sıfır olarak aldığımız kapak da otuz T L idi maliyet olarak bize. Şimdi parçamızın temizliğine başlayalım. Burada şarjlı matkapla bu temizlik uçları var. Üçlü dörtlü parçalar halinde satılıyor bunlar. Ben, e, zeminlerde, araç zeminlerinde farklı noktalarda bunlardan kullanmıştım. Bu parçalarla, e, çeşitli girinti çıkıntıları, e, parlatmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi burada köşe, kenarlar tamamen, e, temizlenene kadar bu işleme devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi parçamız, e, gayet güzel bir görünüme kavuştu. Her tarafı temizlenmiş oldu. Parçamız iyice temizlendikten sonra burada sprey boya ile boyama işlemine geçiyoruz. Bu şekilde de gayet güzel bir görünüm elde ettik. Boyama işlemi bittikten sonra kurutmaya bırakıyoruz parçamızı.
Parçamız kuruduktan sonra dediğim gibi B M C araçlarda yan taraf fiber olan kısımdan bu su deposundaki giriş kısmı kadar punchla bir delik açıyoruz. O gayet de kolay açılıyor. O açıldıktan sonra parçamızı oraya yerleştiriyoruz. dört tane vida noktası var. Bu vida noktalarıyla parçamızı oraya yap-, tutturuyoruz. Tabii bu tutturma esnasında Dyson kullanabiliriz. Artı M K üç yüz dediğim benim bir yapıştırma sıvı çivi var. Sıvı çiviler, yani hangi marka olursa olsun önemli değil. Sıvı çividen yardım aldım ben bu anlamda. Daha önceki videolarımızda bahsettiğimiz B M C araçlardaki kirli su depolarının bağlantı noktalarını görüyorsunuz. Sağ arka, sol arka kısımda bu bağlantı noktaları mevcut. dört adet gijonla bunu sağlıyoruz. Temiz su depomuz bagajımızda görüldüğü şekilde, sabitlemesi de bu şekilde yapmıştık. Temiz su depomuzun su çıkışlarında da biz pnömatik hortumlar kullandık. Pnömatik hortumlar hem uzun ömürlü hem de yüksek basınca dayanıklı e, hortumlar. Bunları da e, özellikle pnömatik adaptörlerle biz birbirine bağladık. E, resimlerde görüyorsunuz e, iki tane hortumu pnömatik adaptörle bağladığımız ve ilerleyen resimlerde de T e, adaptörler kullandığımız e, kısımlar olacak. Burada hidroforumuzda gördüğünüz gibi e, yaklaşık dakikada üç buçuk litre kadar su sağlayan e, hidrofor sistemi. Yaklaşık biz iki bin yirmi yılı içerisinde bu hidroforları yetmiş beş seksen liraya almıştık. Hani bir genleşme tankına gerek duymadan biz bunu kullanabiliyoruz şu an rahatlıkla. Bu kompresör depodaki suyun basıncıyla emiş sağlıyor. Temiz su depomuzdan gelen hidroforun da e, çalıştırılmasıyla e, basınçlı suyu bu şekilde T adaptörle hem mutfak kısmına hem de banyo tarafına dağıtım yapıyoruz. Şimdi bu T adaptörleri veya bağlantı noktalarını genelde yerleştirme yaparken gözle görülür alanlara ve hani olası bir sıkıntı yaşandığında çabuk fark edebileceğiniz noktalara monte etmenizde yarar var. Özellikle su sızıntıları karavanda ciddi problemlere neden olabilir. Su tesisatının döşenmesiyle ilgili karavan için dışarıdan yardım almak istediğinizde tesisat ustalarından bununla ilgili çözümler noktasında sıkıntılar yaşanıyor veya e, su tesisatçıları bu işe girmek istemiyor. Onun için en pratik çözümü bence bu pnömatik hortumlar ve e, adaptörler oluyor.
Daha önceki videolarımızdan hatırlayacağınız kadarıyla e, aracın arka kısmında bulunan alt ranzanın bir bölümü bizim sandıktı. Bu kısımda hem temiz su girişlerinin pnömatik hortumlarını görebiliyoruz tek seferde, hem de e, mutfak ve banyo su giderlerimizin olduğu noktaları görebiliyoruz.
Music keeps me on and on.